سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله.
Bir bardak su alabilir miyim inşallah sen? Selef kelimesi öncelikle lügat anlamda bizden önce geçenler. Yani bizden önce kimler geçti? Dedelerimiz, onların dedeleri, atalarımız. Lügat anlamda bu. Selefilik yani kendisinden önce geçenlere bağlı olanlar. Kim yani bunlar? Bizim mesela gönlümüzde ve doğruladığımız bizden önce gelen dini anlamda dedelerimiz, önceden gelenlerimiz Resulullah, ashabı, tabi'in ve tebe-i tabi'in. Biz bunlara bağlı olduğumuz için bize ne derler? Selef, selefin yolunda gidenler.
İlkler.
Yani ilkleri, ilk nesilleri ne yapanlar? Takip edenler. Dolayısıyla selefilik bu anlamda yani Resulullah'ı, ashabını, tabiini ve tebe-i tabiini akidede, amelde, ahlakta, cihatta, ibadette bütünüyle bu boyutlarda örnek alan müminlerin adıdır. Yani her anlamda o zaman Müslüman seleftir. Bu anlamda yani, bu anlamda seleftir. Şimdi siz mesela Resulullah'ı izlemiyor musunuz? Sahabeyi örnek almıyor musunuz? Ve o sahabeden sonra gelen güzel imamları, yani mesela İmam Ebu Hanifeleri, İmam Şafii'leri örnek almıyor musunuz? Onların sözlerini, tavsiyelerini. Evet diyeceksiniz değil mi?
Evet.
O zaman siz de selefsiniz. Yani. O zaman ben de selefim, siz de selefsiniz. Yani bundan gocunmamak lazım. Bazıları korkutmaya çalışıyor. Yani bizi işte sanki biz Kur'an'dan, sünnetten uzakmışız da öcü, sanki böyle farklı bir varlıkmışız gibi. Dolayısıyla selef gerçekten Arapça tabirlerde çok geçer. Allah hepsinden razı olsun. Bu ümmetin en hayırlı insanlarıdır. Amelde de, akidede de onlara örnek almalıyız.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله.